Of. Ah.
Yorarak yorarak abi. Sinop falan da olabilir yani.
Evet evet.
Evet, gelmekte olan geliyor.
Benim gibi sağ sol yapıyor mu bu?
Dibe basmaya çalışıyor.
O zaman şey, sunarit olabilir. Palamut değil herhalde.
O.
Daha daha güzel abi, yor yor.
Daha şey yapamadı. Nefesi kesilmedi.
Soner abi bunun altına girecek olursa hafif yol verirsin. Teknenin altına girersin.
Sanki bir oyun oynayacak gibi şimdi.
Ya gördüm. Ha, palamut mu? Torik.
Torik mi?
Evet evet.
Vereyim mi yol?
Biraz ver.
Biraz ver abi. Tamam, boşa al. Güzel de çok iyi ha.
Var 2,5-3 kilosu vardır.
Bu yasının tombik diyorlar ya, onlardan galiba.
Aynayı gördün mü?
Yok.
Şurada bak.
Burada bak, gel bak.
Bak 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 nasıl ayna veriyor. Hazır ol abi sen.
Ben hazırım da.
Dur dur, acele etme, acele etme. Daha derinde.
Soner abi sen yine şey yapabilirsin, ha, ileri geri.
Hafif biraz daha yol ver abi, şeye dolamasın.
Veriyorum.
Çok az.
Akya mı yoksa?
Akya yandan yan yemiş gibi biraz.
Akya Akya.
He, akya mı?
Akya olabilir.
Kuyruğu da ince geldi bana, şey gibi.
Ha, palamut mu?
Tombik gibi duruyor.
Akya'dır diye. Akya Akya. Akya ya. Getir. Soner abi dur.
Karnından almış, dur.
Ha, torik.
Duruyorum, duruyorum.
İpi tutma sen, ipi tutma.
Gitmiyorum.
Ay.
<laughs>
Çıkaralım hemen, devam.
Hemen.